Herkese merhaba arkadaşlar, ben Suoya, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kırk Burning Hot'tayız abi. on beş bin, on beş bin liralık da bir kasamız var. Umarım güzel güzel kazançlarımızı elde edebiliriz. Şöyle iki yüzden başlayalım ya da altmış betten falan takılalım ya. iki yüz falan biraz fazla olabilir ilk etapta. Hatta şöyle yüz elli falan varsa aslında çok tatlı olabilir. Şöyle bakalım. yüz var, seksen var falan filan. Fistan. Abi iki yüzden şansımızı deneyelim ya biz. Arkadaşlar bu arada Belling'i, e, Belling oyunlarını benden çok istediniz. E, ben de bir araştırmaya girdim. Bu eş, en sonunda güzel bir sitede buldum abi. Nitrobase'te buldum. Yarın Belling oynayacağım. Yani küçük kasa istiyorsunuz daha çok Belling oyunlarında. Küçük kasayla takılmak istiyorum Belling'de de. Arkadaşlar Nitrobase'te de elli, elli T L deneme bonusu var. Belling oyunlarının en iyisi, E G T Dijital'in en iyi sitesi olarak duydum. Biraz araştırdım. Tabii sonuç olarak para yatıracağız. Araştırma normal. En geç, ya bizim, ben zaten yıllardır oynuyorum orada da. Yani yıllardır dediğim, e, zaten sekiz aydan dokuz aydan beri aktif bir şekilde çalışıyor site. Ve sekiz dokuz aydan beri de oynuyorum. Bir sıkıntı yaşamadım. Ya beş dakika içerisinde de çekimleriniz gönderilir. Yine denemek isterseniz Belling oyunlarını ben yorumlar kısmına sabitlerim linki. Oradan üye olup deneyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şöyle yüz betten devam ediyorum. Yalnız oyun neden bu kadar durgun anlamadım. altı bin liramızı yedi bile. Çıkarttım ya iki yüze. Tekrardan çıkarttım. Arkadaşlar bu arada şunu da belirteyim. Videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Çünkü izleyen insanlar abone olmuyorlar maalesef. O konuda beni desteklerseniz çok çok mutlu olurum. Şimdi herkese çok teşekkür ederim abi. Sağ olun, var olun. Telegram kanalında da her gün düzenli olarak nakit çekilişlerimiz falan oluyor biliyorsunuz. Katılmayan varsa oraya da bekleriz. Haberiniz olsun. Hadi bakalım. Twitch falan da kapatıldı. Kick de Twitch de kapatıldı. Yani neden bu kadar ciddiye alınıyor bu konu ben anlamadım. Ama umarım tekrardan insanlar ekmeklerine dönerler. Yani insanların ekmek teknesini bu kadar kolay ihlal etmemelisin. Hadi bakalım.
Yani şu ana kadar beş bin liramızı yedi abi. Tamam. Biraz toparlarsa en azından. Güzel dönüşler alabilirsek çok tatlı olacak. Şu, şu, şu karpuzları vermeliydi ama. Ama o karpuzları vermen lazımdı be oğlum. Yapma be. Gözünü seveyim bunu yapma ya. Şu karpuzları çok gösteriyor. Bence karpuz bir birleşimi olacak. Ama umarım güzel bir birleşim olur ve kasamızı katlarız. iki yüz betten devam edeceğim abi. Korkmuyorum. Biliyorsunuz ben E G T'yi bu şekilde oynuyorum. Hadi be. on bin lira yedim be oğlum. Bence bir yerde toparlayacak. Bu şekilde bitireceğini hiç zannetmiyorum biliyor musunuz? Bir yerde toparlayacağız. Maalesef olmayacak gibi. Vallahi olmayacak gibi. Olmayacak galiba ya.
Hadi ya biraz toparla bari de. Öldürme bizi be. Gözünü seveyim hadi ya. Güzel biraz top. Tamam hadi. Hadi oğlum be. Moraller fena bozuktu arkadaşlar. Batıyorduk. Son spinlerimizi atıyorduk. Şimdi sekiz bin liraya kadar tekrardan yükseldik. Umarım, umarım toparlar ya. Hadi be oğlum toparla lan beni. Güzelsin oğlum. Çok güzelsin. Niye bin altı yüz ödedin oraya? Tamam çok da güzel değilsin ama güzelsin. Sıkıntı yok. En azından bir hareketlilik sezdim yani oyunda. Hadi hadi. Hadi toparlıyoruz ya. Abi çok moralim bozulmuştu ya gerçekten. Bütün moralim gitmişti ama toparladık. Oh, şu anda altı bin lira daha zararımız var. Onu da çıkartmamız gerekiyor. Belki on beş bin lira tek, te- on beş bin liraya tekrardan çıkartırsa durabilirim. Söz de vermeyeyim. <laughs> Ben kendimi tutamayabilirim. Hadi bakalım. Çok fena döndük ama ha. Çok fena döndük. Hadi. Ödeyeceksin ya bana. Ödemek zorundasın ya. Betim, bu beti çok zorladım. Artık hayatta değişmem bu beti. Ne yükseltiyorum ne e, aşağı çekiyorum betimi. Bu şekilde devam. Okey. O güzel. beş bin altı yüz güzel ödeme. Çok güzel oğlum. Tamam. Şu ana kadar bir dört bin lira zarar kaldı. Hadi oğlum şu dört bin lirayı da kapat. Rahat rahat oynayalım. Çok çok bir şey değil yani. yirmi x ödeme yapacaksın. Hadi oğlum. Bu karpuzlar gelecek gelecek. Bir karpuz birleşimi olacak. E G T'nin bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar ya. Böyle tam öldü derken dö- dönüyorsun ya. İnanılmaz iyi oluyor. Burası çok güzel bu arada. dört bin üç yüz daha. Tamam. Bütün zararımız kapandı abi. Bütün zarar kapandı. Şu anda ilk spinimi atmış gibi oldum. Yeni başlamış gibi oldum. Çok güzel. Çok çok iyi döndük. Süper. Hadi şimdi kar yazma zamanı. Hadi bakalım.
Oh vallahi çok iyi döndük ya. Çok üzülmüştüm var ya. <laughs> Bir an bütün moral bozulmuştu. Direkt yemesine üzülmüştüm yani. Yani şimdi yese o kadar üzülmem ama direkt yiyince oyunlar hevesini alamıyorsun ya. Direkt bir kere daha yatıracak şekilde yediği zaman sıkıntı oluyor ya. Sonra hırs mırs giriyor devreye. En azından bu şekilde keyfimizi aldıktan sonra yerse daha iyi oluyor. <laughs> Hadi şöyle güzelinden bir kazanç da elde edebilirsek bugün. Tadından yenmez gerçekten ya. Betimi değiştirmiyorum. Değiştirmeyeceğim de. Belki bir tık daha arttırabilirim. üç yüz varsa üç yüze çıkalım hatta ya. Şöyle üç yüz var mı? Yok hocam. üç yüz yok. Yok. Tamam, iki yüzden de birkaç spin deneyeceğim böyle. Güzel. üç bin liraya aldık. Deneyeceğim ya. Hadi deniyorum. Tutamadım kendime. Lan bu da çok mu ya? Bu çok ya. on bin liraya kadar oynayayım ben. İki kere daha basayım. Üç kere daha basayım. Abi devam ya. Vallahi devam. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama bu şekilde devam edeceğim. dört yüze çektim çekeli ödeme alamıyorum ama. Böyle bir sıkıntımız var. Deneyeceğim. Şu karpuzları versene bu bete. Neyse. Ya biz niye böyle bir şey yaptık ki? Ben onu anlamadım. Kaşındık.
Çok fena kaşındık arkadaşlar. Maalesef. Ama bazen denemekte de fayda var ya. Bazen deneyeceksin abi. Bir olmaz, iki olmaz, üçüncü de bir vurur. Ağzın açık kalır yani o ödemeye. Daha önce başımıza gelmedi değil. Kaç tane rekorumuz var E G T'de. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun diyebilir miyiz peki biz buna? Sağlık olsun ya. Yapacak hiçbir şey yok. dört yüz bete çektik, denedik. Olmadı. Çabaladık. Her şeyi denedik abi. Olmadı, olmadı, olmadı. Yapacak bir şey yok. Her zaman kazanacak değiliz tabii ki. Arada kaybedeceğiz, kazanacağız. Öyle güzel güzel denemeler yapacağız. Çok çok teşekkür ederim tekrardan izlediğiniz için. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hayırlı akşamlar dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.